Burada Afşin'de e, var biliyorsun.
Evet.
Afşin'de hemşehrilerimizin de hem üye olduğu hem burada o çatı altında arada görüştükleri, toplantı yaptıkları. Bu vesileyle İstanbul'daki e, Afşin'de hemşehrilerimizle bir, bir araya gelip çay içip sohbet etme e, şeklinde bir programımız olacak.
Evet.
Uzun süredir birkaç kere farklı etkinlikler içinde davetleri oldu. E, gelemedim. Gerek meclis çalışması gerekse sahada olduğumuz için e, özellikle de e, bu ortamda e, onu gerçekleştirmeye çalıştım.
Evet.
Onlarla bir ve beraber olmakla.
Evet. Siz normalde e, milletvekili adayı olduktan sonra da e, milletin içerisinde, halkın içerisinde olmaya çok gayret gösterdiniz. Özellikle bu tür e, programlara çok fazla katılıyorsunuz. İstanbul'da gurbetçilerimizle buluşacaksınız. Şimdiden bir e, mesaj göndermek gerekirse tüm hemşerilerimize, gurbetçilerimize neler söylemek istersiniz?
Bu vesileyle onları takdir ediyorum. Ankara'da, İstanbul'da, çeşitli yerlerde, memleketimize uzak mesafelerde sivil toplum, toplum örgütü oluşturmak suretiyle bir araya gelmeleri, gerek dönem dönem toplanmaları
Evet.
güzel bir şey. Hem bulundukları yerlerde de bir sivil toplum örgütü yapılanması oluşturup bir güç olmuş, kazanmış oluyorlar. Ortak hareket ediyorlar. Dönem dönem memleket hasretini bir araya gelerek gelmiş oluyorlar.
Evet.